Merhaba çocuklar. on dakikalık teneffüs süremize hoş geldiniz. Bakalım bugün ne öğreniyoruz? Zaman ölçme. Zamanı saat ile ölçeriz. Zamanı gösteren aracın adı da saattir, biliyor musunuz? Bakın burada bir saatimiz var. Evet, zamanı saat ile ölçeriz. Zamanı gösteren aracımızın adı da saattir. Bundan binlerce yıl önce yaşayan insanlar zamanı doğayı gözlemleyerek belirliyordu. Örneğin mevsim geçişlerine bakıyorlar, ay ve güneşin hareketlerine dikkat ediyorlardı. İki çeşit saat kullanırız biz. Analog saat ve dijital saat. Analog saat üzerinde bakın birden on ikiye kadar sayılarımız var. Bunlar ne olabilir? Duvar saati olabilir, masa saati olabilir, kol saati olabilir. Dijital saatimizde yine masada kullandığımız dijital bir saat olabilir, kol saati olabilir. Dijital saati iki bölüme ayırmışlar. Nokta iki noktadan önceki saati gösterir, iki noktadan sonraki ise dakikayı gösterir. Analog saati tanıyalım. Analog saatin üzerinde dediğim gibi birden on ikiye kadar sayılar var. Üzerindeki ibrelerden bahsedelim. Sarı olan ibre, kısa olan saat üzerindeki kısa olan akrep, ki adı akreptir, saati gösterir çocuklar. Uzun olan yelkovan dakikayı gösterir. Yani bu yelkovanımız altmış tık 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 altmış defa ilerler. Ondan sonra bu akrebimiz bir sayıdan diğer sayıya geçer. Ve iki sayı arasında çocuklar alt, e, pardon beş bölüm var. Görüyor musunuz? Çünkü iki sayı arası beş dakika, beş dakika, beş dakikadır. Evet. Peki saatimizin üzerinde bu ikisinden başka ibremiz yok mu? Evet, var. Bakın şurada üçüncü bir çok ince bir ibremiz var. Onun adı da saniye. O da bir dakika içinde böyle tık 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 altmış defa ilerler. Bir saat altmış dakikadır. Az önce size söylemiştim. İki sayı arası beş dakikadır. beş bölüm ayrılmıştır. beş, on, on beş, yirmi yani altmışa kadar devam eder. Bir saatin içinde altmış dakika vardır. Peki yarım saat içinde kaç dakika olur? Elbette altmışın yarısı otuz dakika olur. Yarım saatler buçuk diye okunur. Ee, yarım saatte yelkovanımız altı üzerindedir. Ve biz bunu buçuk diye okuruz. Akrebimiz e, üç ile dördün arasındaysa ki eğer üç buçuksa saat tam akrebimiz üçün üzerinde değildir. üç ve dördün arasındadır. Ne deriz? Saat üç buçuk deriz. Saatleri daha ayrıntılı okuma videosu ayrıca çekeceğiz çocuklar. Çeyrek saat on beş dakikadır. Bu nasıl olur? Saatimizi dört eşit parçaya böleriz ve bir parçası on beş dakikadır. Yelkovan üçün üzerinde ise çeyrek geçiyor deriz. Evet, yelkovanımız üçün üzerinde ise akrebimiz de diyelim birin üzerinde, saat biri çeyrek geçiyor deriz. Yelkovanımız dokuzun üzerinde ise yeni saate on beş dakika vardır ve biz buna çeyrek var deriz. Günün saatleri öğleden önce, öğleden sonra olarak ikiye ayrılır. Öğleden önce gece on ikiden sonra yirmi dört diyoruz biz ona. yirmi dörtten sonra saat sıfırlanır. Yani önceki gün bitmiş, yeni gün başlamıştır. Yeni gün öğlen on ikiye kadar devam eder. Öğleden sonra öğlen on ikiden sonra başlayıp gece yirmi dörde kadar devam eder. on ikiden sonraki saatlerde on üç, on dört, on beş diye söylenir. Bir gün yirmi dört saattir. Öğleden önce on iki saat, öğleden sonra on iki saat, toplam yirmi dört saat eder. Saatin öğleden sonraki okunuşu şöyledir. Ee, öğlen on ikiden sonra artık bir saatimize bir değil on üç, iki değil on dört, üç değil on beş deriz, değil mi? on altı otuz, yani görüyoruz bakın burada saat dört buçuk. Akrebimiz dört ile beşin arasında, yelkovanımız altının üzerinde, saat e, dört buçuk ve biz buna öğleden sonraki saatte ne diyoruz? on altı otuz diyoruz. Çocuklar, şurada dijital saatimiz on sekiz otuzu gösteriyor ama ben on sekiz otuzun kaç olduğunu bilmiyorum. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? on iki sıfır sıfırı çıkaracağız. Evet, öğleden önceki saatleri çıkaracağız. O zaman da bakın saat altı buçukmuş. Evet, öğleden sonra saat altı buçukmuş. on sekiz dijital saatin on sekiz otuzu gösterdiğinde.
Dijital saatten söz edelim biraz daha. Elbette, neden olmasın. on iki sıfır sıfırdan sonra, öğlen on ikiden sonra on üç diye devam eder. on üç, on dört, on beş ki bunu söylemiştik. Bu öğleden sonraki zaman dilimi. Peki gece yirmi dörtten sonra yeni gün başlar diyor. Evet, öğleden öncesi için gece yirmi dörtten sonraki çocuklar, şu bilgiyi vermek istiyorum size. Dijital saatimiz yirmi dört sıfır sıfır olmaz. Ne dijital saatimiz böyle gösterir ne de telefonlarımızdaki saatler bunu göstermez. Peki nasıl olur? yirmi üç elli dokuzdan sonra saatimiz sıfırlanır. Evet, sıfırlan gece sıfırlandıktan sonra da bir, iki, üç, dört diye devam eder. Çünkü artık yeni gün başlamıştır, değil mi? Ve bu ne zamana kadar devam eder? Öğlen on ikiye kadar, öğleden önceki zaman başlamış olur. Yani yeni gün başlamış olur. Evet. E, zaman konusunda size şimdilik anlatacaklarım bu kadar ama saat okumayı ayrıca, e, anlatacağız. Birlikte daha ayrıntılı göreceğiz onu. yedi dakika kırk yedi saniyede zamanı ne yaptık? Öğrendik. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim.